Tahmin ettim uyku tutmadığını. Sana bici bici getirdim.
Zahmet etmişsin, sağ ol.
Sever miydin?
Bilmem, hatırlamıyorum ki. Çok küçüktüm. Bence severdim.
Fikret, ben halam adına senden gerçekten çok özür dilerim. Behice Hanım biraz şüphecidir, biraz peşin hükümlüdür ama ailesine çok düşkündür. Ödü kopar böyle biri ailesine zarar verecek diye. Ondan öyle davrandı. Affet, olur mu?
Affedilecek, özür dileyecek bir şey yok Müjgan. Halan haklı. Yerinde kim olsa aynını yapardı. Neticede biri sahte iki pasaport var.
Kırıldın ama. Ben gerçekten özür dilerim onun adına senden.
Üzülme. Ben alışığım öyle şeylere.
Nasıl? Nasıl alışıksın? Niye?
Ben Almanya'da büyüdüm. Başımda baba olmadan. İnsanların beni görünce tedirgin olmasına, beni kabullenmemesine çok alışkınım.
Ailesiz büyümek çok zor bir şey, biliyorum acısını. Ben de yatılı okullarda büyüdüm. Gerçekten çok zor. Anne bir tarafta, baba bir tarafta olmak. Bir sefer ben evci çıkmıştım okulda. Babamın evine gittim. Babamın evi diyorum bak, kendi evim diyemiyorum. Neyse babam açtı kapıyı. O zamanlar bir kadınla evliydi. Gerçi ondan da boşandı sonra ama... Neyse açtı kapıyı, böyle kapıda bütün eşyalar, kayak takımları, işte valizler hazırlanmış böyle duruyor. Biz bu hafta sonu Selma ile Uludağ'a gideceğiz. Sen annenle kal dedi bana. Yani zaten çok kırıldım çünkü hiç sen de bizle gel falan zaten hiç söylemedi öyle şeyler. Ben de anneme gittim tabii. Fakat annem de o hafta sonu nasılsa babamda kalacağım diye başka bir plan yapmış kendine. Evde yok. Benim yanımda anahtar yok. Öyle kala kaldım kapıda.
Ne yaptın peki?
Ne yapacağım? Okula döndüm. Yatakhaneye. Çok ağladım o gece biliyor musun? Böyle sabaha kadar ağladım. Zaten ben o gece söz verdim kendi kendime. Eğer bir gün evlenirsem, bir çocuğum olursa asla parçalan... Yine üzdüm değil mi ben seni gece gece?
Müjgan lütfen. Hiç öyle şey olur mu? Benimle böyle bir şey paylaştığın için çok mutlu oldum.